Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoya karşınızdayız.
Bugün anne.
Bu videomuzda rastgele taş kağıt makas kapışma yapacağız. Evet, bugün yok ben Meryem, yok ben Meryem ne?
Yanımız <laughs>
Ben Yunus.
Mustafa.
Ben Meryem. Arkadaşlar önceden ev butonundan görebilirsiniz. Ali diye bir arkadaşımız gelmişti.
Evet.
Miraç diye bir kuzenimiz gelmişti.
Evet.
Burada da bir tane daha kuzenimiz var. Onunla da Beyblade oynayacağız.
Hem arkadaşımız hem kuzenimiz.
Evet.
Evet.
Nasıl oluyor ki böyle?
Kuzenimiz sayılıyor.
Yani ama çok büyük bir oranla. Yani şey.
Oldu.
Neyse. Durun şimdi.
Hadi başlayalım.
Ama.
Taş kağıt makas hadi. Dur, fırlatıcılar şurada.
İki tane kaldı.
Hayır durun. Hayır, taş kağıt makas yapacağız.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Oo.
Biz ikimiz kapışacağız Meryem'le.
Ben kırdım ama birini ben alıyorum. Ama kırdım.
Yenilen kapışıyor. Hadi Meryem. Seçtiğim Beyblade Odax.
Vay be.
Valkyrie.
Evet.
Önceki videoda da öyle dedin.
Evet ya, öyle diyorum.
6'ya 6'da. 3, 2, 1. Hadi fırla. Evet. Evet, harika bir kapışma sürüyor.
Oo, kırdınız, kırdınız.
Evet. Ama sağ dışına çıktı.
Parçalarını ver. Ver.
Mustafa'ya çarptı.
Şimdi Mustafa
Tamam.
ile ben yapacağım.
Yendim. Şimdi o Beyblade'i yendiğim için o Beyblade'i bana veriyorsun.
Aa.
Şimdi Mustafa ile ben yapacağım.
Yenerim seni.
Yenildiğin için sen diğeriyle yapıyorsun.
Hayır.
Evet.
Taş kağıt makas yapacağız.
Hayır. İkiniz yapacaksınız. İstediğiniz fırlatıcıyı seçin. Tamam.
Ben seni...
Hepsi duruyor. Hepsi duruyoruz.
O da 5 motu seçiyor. Ben sayacağım.
Durun, takamadım ki daha.
Of Mustafa ya.
Tamam. Tamam Mustafa.
Ya bir takma. Bu ne? Ya takamıyorum.
Takılı zaten.
Ha, takılı. Evet, tak.
Aa! Yunus abi oyuna getirildin.
Hazır. Yerlerinize. 3, 2, 1.
2, 1.
Hadi fırla.
Ya uçtum Beyblade.
Evet.
Sağ dışına atarak yenme. Meryem bir puan kazanıyor.
Hayır.
Evet, Beyblade Meryem'e gidiyor Beyblade.
Ya ver sen bana, ver ver.
Ver.
O Beyblade'i Meryem'e veriyorsun.
Ver.
Allah.
Kaybettin çünkü. Tamam. Sıradaki maç dur. O kaybetti. Benimle yapacak. Meryem fırlatıcıyı ver.
Tamam.
Al.
Tamam.
1, 2, 3, 4.
Seçtiğim Beyblade Odax. Hayır, seninle yapacağım Mustafa. Sen kaybettin.
Kaybedenle mi yapılıyor bir de?
Hı hı.
Ya bu ne saçma bir şey ya.
Az önce dedi ya Mustafa.
Tamam hadi.
Ya ben en güçlüsünü alayım şimdi. En güçlüsü bu mu?
Evet.
Evet, ondaki en Spriggan.
Şunun Beyblade'i.
3, 2, 1 hadi fırla. Ama olmadı ya, fırlamadı.
Ay! Oy! Ben kazandım.
Tamam al.
Ben.
Tamam. Şimdi Meryem'le ben kapışacağım.
Oo, bir de güçlü.
Ver şu fırlatıcıyı, bu fırlatıcıyı alacağım. Al Meryem şu fırlatıcıyı.
Ben de sizi değil, ben başlatıyorum.
Seçtiğim Beyblade Voltric.
Betromot.
İçinden geçeceğim. 3, 2, 1 hadi fırla.
1, 2, başla.
Ne, nasıl fırlatıyorsun ya?
Meryem bence o adam sana göre değil. Neyse artık hadi.
5 tamam.
Çok yavaş fırlıyor.
Robot.
3, 2, 1 hadi fırla. Tamam Meryem, başka bir tane seç.
Ya Meryem. Ayı kadar zaten sığmıyor ki.
Meryem öyle yapılmaz. Kılıç at.
Çıkmıyor ama.
Nasıl çıkmıyor?
1, 2, 3.
Gayet de çıkıyor. Başka bir Beyblade seç.
4 tane aldım.
Hepimizde 4 Beyblade var.
Nefsi sürüyorsun.
Sen ondan aldın. Ben senden aldım. O da benden aldı.
Bu benim uğurlu adamım. Uğurlu benim.
Tamam.
Uğurlu.
Başlıyoruz. Instagram'daki videodaki gibi parçalayacağım. 3, 2, 1 hadi fırla.
Hayır çıkma.
Bak.
Hadi Meryem kazanırsın sen. Sen kimsin? Söyleyeyim mi?
Valkyrie Rashid.
Kralların kralı mıyım?
Evet.
Bu Meryem'in kimiydi?
Aldım. Ha? Evet.
Evet.
Aldım ben iki.
Ha Meryem ezik o zaman.
Tamam. İkiniz yapacaksınız.
Ay Meryem seni yeneceğim zaten.
Al. Aldım helal.
Ne seçsin? Aa.
Spriggan seçti. Spriggan Unicrest'e karşı hazır. Yerlerinize 3, 2, 1. Hadi fırlat. Merve 2 de sahaya girmedi bile.
Evet, o yüzden sayılmıyor.
Sıfır.
Yeniden.
Baştan yapacaksınız. Biri gidiyor, biri inmiyor bile.
Ya Meryem sen çek.
Aa.
Bak.
Hayır, diğer taraftan.
Yanlış takıyorsun.
Buradan çıkartıyor.
Altını tutmayacaksın. Bak nasıl da gidiyor. Gördün mü? Daha deminki Beyblade'i seçeceksin, değiştiremezsin çünkü bu maçın sonucu belli oldu.
Ben bunu seçiyorum. En güçlüsünü seçiyorum.
Puf artık ya. Puf diye beynim patladı. Hadi.
Tamam. Hazır yerlerinize 3, 2, 1 hadi fırla.
Hayır! Gelin! Gelin!
Evet. Unicrest harika bir hızla savunma yaparken Spriggan harika bir şekilde sürdürüyor.
Ben yenersin! Speaker!
Evet.
Speaker! Speaker! Yenersin!
Ne diyor? Evet. Bu hayatta kalarken mi? O kazandı. Ver şu fırlatıcıyı. Ben alacağım bunu.
Bütün Beyblade'leri alan kazanıyor.
İlk defa.
Evet.
Ben bununla pro oldum. Ben bununla pro. Neydi bunun adı?
Tamam Meryem, sıra sende.
Spirit miydi?
He?
Spriggan.
Spirit.
Meryem.
Bunlar Pikachu karakterlerinin adlarına benziyor biraz.
Seçtiğim Beyblade. Evet. Kerbeus. Üç başlı köpek.
Ben de mi savaşacağım?
Köpek, köpak.
Hadi şu ikisi var.
Ben de mi savaşacağım?
Meryem niye sen bunu hiç kullanmıyorsun? Ben bunu güzel diye seçtim de hiç bir şeye benzemiyor ya. Güçsüz ya. Meryem sende iki tane mi kaldı?
3, 2, 1 hadi fırla.
Bu giderse ben yandım söyleyeyim. Bu giderse en beceriksiz Beyblade'im kalıyor o da.
Ha.
Yo.
Ve
O fırlamıyor. Fırlamıyorsa mecburen bu fırlatıcıyı alacaksın.
hayır. Ya.
Tamam. Şimdi bu fırlatıcıyı sana alırsın. Betonat bununla fırlatılıyor çünkü. Ondan sonra alırsın.
Ya niye ya? Bana ne onu?
Hayır, ona Beyblade onunla fırlatılmıyor. Zorlamayın ki.
Yenersem mi?
Ben şimdi şunu alayım.
İstediğini seç. Ha o.
Arkadaşlar söyleyeyim.
3, 2, 1, hadi fırlat.
Kesin yenin.
Ben nasıl çekiyorsun ya?
Elim burada durdu.
Elini değdirmeyeceksin o zaman.
Mustafa al.
Ver, ver. Vereceğim mi, vermeyeceğim mi?
Vermeyecek çünkü daha yenmeden düşmedi.
Siz Among Us oynuyor musunuz?
Ha?
Evet.
Among Us, Among Us.
Evet.
Biz oyuna
Yo, oynamıyorsun.
Oynayalım.
hile yaptık,
Oynuyorsun ama oynamıyorsun.
Kostüm boş ver hadi.
kostüm aldık. Hile yaptık.
Her neyse, her neyse.
Hadi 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 hadi.
Reklam yapma. Zaten reklam veremiyoruz.
1, 2, 3. Kırdım!
İlk seninki çıktı ama.
Parçalayarak yani. Evet.
Ama ben...
Onunki çıktı sonra benimki parçalandı.
Evet. Buraya değdi, seninki patladı ama onunki çıktı. Ve Meryem odak sağlıyor.
Ver. Ver.
Yeah!
Hayır, neden versin?
Verecek.
Hayır, ben yendim.
Çünkü o yendi. Seninki önce dışarı çıktı. Tamam. Ver sen fırlat.
Tamam ver.
Hadi hadi.
Başlatıyorum.
Hayır, seninle kapışacağım.
Ben de mi?
Hı?
Evet. O.
Sen bana karşısın.
Ben yine
Ben bir şey alıp geliyorum. Siz bekleyin, ben bir şey alıp geliyorum.
Volt. Neyse. Diğer tarafta.
Sprisko. Bugün iki video çeker miyiz?
Olur.
İki video çekeceğiz. Beklemede kalın.
<laughs> Hayır. Tamam hadi Beyblade'ini seç. Benimki Voltric. Onunki Spriggan. 3.
Dur takamadım.
Tamam.
Meryem bugün iki video çekeceğiz.
3, 2, 1 hadi fırla.
Yenersin o.
Valkyrie Raksizma. Evet, evet, evet.
İlk ben attım. İlk ben attım. İlk ben attım.
İlk o çıktı. İlk o çıktı.
Hayır.
Her türlü iddiasına varım, ver. Spriggan'ı.
Bakalım mı? Bakarız o zaman. Bakarız.
Yendim. Yendim.
Videoya bakarız o zaman.
Vereceksin.
Videoya bakarız o zaman.
Tamam, bitince bakacağız ama ben aldım. Eminim.
Şimdi bir dakika. Mustafa sen hangisini seçtin?
Dur.
Ben Spriggan'ı.
Şimdi sıra ikinizde. Al Meryem.
Ya Meryem ya.
Çıkma önüme, yeneceğim. Ayda. Meryem.
Aa!
O ne işte? Meryem hangisi daha en güçlüsü? Söyler misin?
Ha, buradakilerin en güçlüsü bu.
Bu. Doğru söyle.
Eminim oradakilerin en güçlüsü o.
Ah.
Ragnarok zaten eski. Püskü.
Tamam.
Bir kere önce aldım.
Bunu 2 ay önce.
Bunu bir ay önce aldım.
Bunu 2 ay önce.
Hatta 3 ay önce ya. Amasya'ya gitmeden önce aldım.
Meryem şimdi Yunus Emre bizim kanalımızın adı ne? Bu kanalın.
Hadi fırla.
Hadi fırla. 3. Hazır yerlerinize. 3, 2, 1. Hadi fırla. Aa, düştü ama düştü. Yani bu sayılır.
Evet işte. Vur ona, vur vur. Vur, parçala onu.
Hadi Allah bilmemedim.
Odax etrafında dolaşarak Wyvern'a meydan okuyor.
Muhammed.
Wyvern ortada savunma yapıyor. Ve Meryem Wyvern'ı aldı. Şimdi ben ver sen şu fırlatıcıyı.
Ben de oynamayacağım.
Ben seninle kapışacağım.
Ya ne ya? Kaybeden niye?
Tamam. Hadi bak tüm şu iki Beyblade'ine giderse eleniyorsun. Bunu yeniden alır.
Ya Meryem.
Bunu seçiyorum, Voltric.
Bu hangisi daha güçlü bu?
Yunus abi galiba.
Bu ikisi, bak bu en güçlüsü sendekilerin.
Ya o zaman niye o en güçlüsü dedim?
O gitti çünkü.
Ben de güçlü bebeği bile.
Benim en güçlü dediğim almadı ya. 3, 2, 1, hadi fırla. Nasıl çektin?
Tık tık diye ses geldi.
En baştan alalım bence. Bir şey olmaz, hadi sayalım, hadi hadi. Hadi sayalım. Bir tur daha yapalım. Çıkmıyor.
Çık şunu geri tak. Sen.
Olmaz ki. Ha.
Tamam, Beyblade'i biraz daha sık.
Çıktı.
Tamam.
Of.
Hazır yerinize. 3, 2, 1, hadi fırla.
Ben hep Mustafa'yı yeniyorum, farkındayım.
Bari
Mustafa gidiyorsun.
Yes! Tek darbede.
Bir Beyblade'in kaldı.
Rashito.
Ya bu ne, bu ne Allah'ım, bu ne ya?
Al Meryem.
Allah'ım.
Mustafa'ya combo yapıyoruz. Tek Beyblade'i kaldı. Meryem'in de 3 tane kaldı.
Abi hangisi daha güçlü?
Hı? Bu arada en güçlüsü Odax.
Bununla yendim hep zaten.
Ben sana vurdum ama yenemedim.
Hadi.
Hadi. Ha ben de mi?
Seninle.
Allah'ım.
<laughs>
Söyle ben de şöyle everything.
Hadi.
Çıktı.
Aa,
Şimdi de bile kaybediyorum ben.
ağaç olduk burada ya, hadi.
Ha, ağaç olsaydı şimdi tavana girmiştir şöyle. Yaşı başladı.
Fidan olduk, fidan fidan.
Bir.
3, 2, 1, hadi fırla.
Hayır.
Allah yenersin. Allah'ım.
Evet. Yeni Crespo sen.
Odax, Odax hadi. Hadi Odax hadi. Hadi hadi.
Allah.
Hadi hadi hadi.
Benimki daha iyi ya ve güçlü.
Odax hadi ya.
Hile. Yenersin. Yenersin.
Vallahi yendim, ben yendim ben.
Aynı anda.
Hayır ben.
Aynı anda.
Hayır, o tersine dönmeye başladı bak. Eminim bak. Şöyle oldu. Seninki biraz daha döndü ama bak böyleydi, seninki tersine dönmeye başladı. 12 saat yöne döndü. Durduğu yerde. Eminim.
Ama bir şey fark etmez.
Eminim. Evet ama daha uzun süre dön.
Her türlü dönüyor. Her türlü dönüyor ama.
Ama saat yönünün ters yönü ile saat yönü arasında duracak illa. Orada bir şey var.
Her türlü dönüyor ama.
Ama bir saniye olsa bile durdu. Tamam tamam hadi. Baştan yapın.
Ya bana ne?
Baştan.
İlk önce duamı edeyim.
Hadi hadi 8 tane Beyblade'im var.
Rabbi ve la taknatun.
12 tane alırsam yenerim.
Allah ve la ve la. Bir, ha, dur.
Hazır. Yönlendir. 3, 2, 1. Hadi fırla. Ne?
Hayır tuttum bak hile.
Maç sırasında dokunmak yasak.
Tam bir daha yapmam o zaman.
Ya bir daha yapmazmış.
Bak hadi bu sefer de hafiflettim. Bir kez daha olursa mahvederim.
Ya haksızlık yaptım Meryem. Haksızlık bir daha yapalım. Çünkü sen...
Tamam bir daha yapalım. Kabul. Kabul.
Normalde şu an o Beyblade sana geçerdi ama. Çünkü Beyblade'e maç sırasında dokunması yasak.
O zaman ver bana geç o Beyblade. Sen...
Bilmiyormuş ama. Sen de bilmiyordun mesela.
Evet ben de biliyorum.
Sana olsa sen de hayır vermeyin derdin.
Bir.
2, 3.
Hop!
Dokunmadım.
Dokunmadı, evet dokunmadı, gördüm.
Aha! Ha bu
Odax. Odax.
Benimkinin adı ne? Ben de raporlayacağım.
Bile yok. Unicrest.
Odax.
Yürüsek, yürüsek.
Odax.
Ya ben demeyeceğim.
Odax. Odax. Çok.
Ama ilk seferde
Yunus'cum verir misin?
Neye?
Ver.
Neye?
Ay ver Beyblade'imi. Fırlatıcı mı var?
Hayır.
Diğer...
My fırlatıcı. Ver şu fırlatıcıyı. Ondan ya ne istiyorsun benden?
Arkana bir şey mi koyayım bir?
Hadi ver fırlatıcıyı Meryem'e.
Ya.
o tuttu.
Yok yok ya bir şey. Yalan mı söyleyeceğim?
Bıktım ya.
Tamam.
Ya ben kaybettim ya.
Voltrek.
Hakkımı Mustafa'ya veriyorum.
Voltrek seçin. Öyle bir hakkın yok.
Ya.
Hakkını verme hakkın yok. Hadi.
Hakkımı verdim. O zaman neden hakkım?
Bana ver hakkını. Bana ver, ben yenerim bu arada.
Hayır.
Veriyorum, abim izin vermiyor.
Ver ver ver.
Hayır öyle bir şey yok.
Hak niye yok ya?
Ver şunu. Öyle bir şey yok.
En güçlülerini sen aldın zaten.
Yendiğim için aldım. 3, 2, 1, hadi fırla. Valkyrie.
Rasitula! Madem yenemezsin ki Yunus'u.
Beni hiçbiriniz yenemezsiniz evlat.
Hadi. Demir darbesi. Evet evet, odaksı aldım. Odaksı aldım.
Meryem bana ver hakkını lütfen.
Bu sefer de odaksı seçiyorum.
Ki izin vermiyor ki, izin verse vereceğim.
Öyle bir şey yok ama.
Yok bibi. Hadi.
Tamam, tek bir tane Beyblade'i verebilirsin.
Dur. Şunu alacağım ben.
Tamam al.
Ama şu an sıra Meryem'de.
Bir dahaki turda da sen.
Roboşata.
Kapışacağız. Hadi odaksı seçiyorum. 3, 2, 1, hadi fırla.
Hadi Meryem, Meryem.
Ama ben yendim. Ver.
Ya nasıl yapıyorsun Yunus ya?
Ver.
En güçlüleri biliyorsun.
Ver.
Ha sen bir daha yapacaksın doğru ya.
Hayır, sıra sende, seninle yok. Meryem'le sen kapışacaksın.
Meryem'le ben.
Yok artık.
Ha, Betromot bu fırlatıcı yere fırlatılıyor sadece.
Batman gel.
Şu anda hacklendim ben size söyleyeyim.
3, 2, 1, hadi fırlat.
Bir şey yaptım yanlışlıkla.
Evet.
Vallahi yanlışlıkla.
Aynen Meryem ya, değmeden olmaz ki.
Dövdü şuraya sürttü öyle düştü.
Aha Meryem. Hatta sağda.
Tamam öyle olsun, tamam öyle olsun.
10 tanesini aldım. O diğer ikisini de alırsam içinden geçerim.
Ya nerede benim adamım? Ha burada.
Mustafa abime kazanmaması lazım.
Abi mi?
Abi.
Kaç yaş büyük ki?
Abimin kazanması.
Ha, Mustafa virgül abimin. Türkçe ders veriyoruz.
Hadi.
Ah ver. Göstereyim.
Evet aslında kanalımız var.
Tak tak.
Ama göremezler.
Evet göremezler.
Video paylaşmadım.
Çünkü bir şey paylaşmadık ya.
Hadi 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 al şunu.
Meryem. Haydi Allah.
Hadi. Kim?
Uykum geldi ya seni bekleyene kadar.
Ya uyuyacağız, akşam oldu zaten.
Güneş var. Evet, çok güzel bir akşam arkadaşlar.
Anne saat kaç?
Ya. Hadi hazır dinlemeyiz. 3, 2, 1, hadi fırlat.
Bende mi sorun var, bunda mı?
Sende sorun var. Çünkü onunla fırlatılıyor.
Şu anda fırlatma hakkı veriyor musun?
Hayır.
Hayır, öyle olmaz. Zaten
Sen veriyordun ama videoda verdin.
Ha? Ya ama ben aşırı güçlü fırlatıyorum. Sizin gibi miyim ben?
Ver bakayım bana. Dünya.
İstifa ediyorum.
Dünya. Oo, kabul ettin değil mi sen bir de?
Hadi Mustafa bana karşı.
Evet ben bakıyorum.
Tamam Mustafa şuraya geç. Şuraya geçiyorsun. Birinci Beyblade'im Voltric.
Hadi.
Mustafa birazcık bu tarafa. Öne doğru.
Tam tersi, bu tarafa gel.
Bu tarafa.
Bu tarafa gel Mustafa.
Bu tarafa.
Bana yaklaş.
Sağa yaklaş, sağa.
Gözüküyor mu?
Şöyle yapayım. Yunus abi sen gözükmüyorsun. Birazcık sağda gözükmüyormuş ki. Biz nasıl maç yaptık? Yunus abi birazcık yaklaş.
Ben neden oynattın ya? Mustafa şuraya geç.
Yunus abi. Yunus abi.
Mustafa şuraya geç.
Şuradan şöyle gözüküyorsun.
Ya Meryem ne yaptın kameraya ya?
Bacağın gözüküyor. Geldiğimde öyle gördüm.
Yalan söyleme Meryem. Tamam.
Hadi başlayalım.
Buraya takıyorum.
Gözüküyor mu? Tamam.
Gözüküyorsunuz.
Hazır yerlerinize 3, 2, 1 hadi fırla. Sayılmaz.
Bu sayılır. Meryem gibi oldun işte.
Yo, Meryem istifa etti.
Hayır ama ilk yenildim. Sonra istifa ettim.
Ben
Mustafa'da da öyle yaptık.
en başında öyle yapmadık. En başında düşmezse sayılmaz yaptık ya. Baştan yaptınız.
Hayır hayır. Benimki orada kaldı.
Baştan. Vermeyecek.
Tamam baştan ya.
Ne? Hem sen istifa dedin.
Aynı Beyblade'leri seçiyorsunuz.
Evet ya.
Biliyoruz. Da! Oha seninki ne kadar çok ya.
Ben Bedroom'u seçtim zannettim.
Betrobo.
3, 2, 1 hadi fırla.
Ama böyle çektim.
Evet. Hadi fırlatma hakkı veriyorum. Ben güçlü fırlattığım için bu. Oy ama parçalandı bak. Yavaşlarsa vermem hakkını. Çabuk ver, birleştireyim parçaları. Sen ona tak.
Arkadaşlar bugün iki video çekeceğiz. Söyledik.
Evet bir tane daha çekeceğiz arkadaşlar.
Hadi çabuk çabuk. Çabuk Mustafa çabuk.
Ama başka bir oyun videosu da çekeceğiz.
Mustafa sen atana kadar yavaşladı yani ya. Seni. Tamam hadi bak.
Bir şey diyeceğim abi.
Hı.
Ne videosu çekeceğiz?
Ne?
Ne videosu çekeceğiz?
Beyblade değişik şeyler.
Beyblade hep böyle.
3, 2, 1 hadi fırla. Çabuk hadi çabuk çabuk tak tak, çıkarmana gerek yok, çıkarmana gerek yok. Onu tak yeter. Hadi çabuk çabuk çabuk. Tüm gücünle çek, tüm gücünle çek Mustafa.
Allahümme. Mustafa!
Ha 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 ha.
Yo! Mustafa'nın son Beyblade'i arkadaşlar.
Ama bana vermen gerek. Bununla atlıyor.
Evet.
En kötü Beyblade.
Ya ben ne?
Ben de Ragnarok'u seçiyorum arkadaşlar.
Oo, en iyi Beyblade.
3, 2, 1 hadi. Aha aha ben yendim, ben yendim.
Aa, tamam ya. Bu videodan bu kadar. Yani Yunus kazandı.
Tamam. Evet.
Kazanan Yunus.
Evet arkadaşlar. Hepsini ben aldım.
Evet.
Evet.
Burada gördüğünüz bütün Beyblade'leri abim kazandı arkadaşlar.
Evet. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, daha çok video için abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz.
Dur.
Ya.
Görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.